Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Winx'in kum boyamasını yapacağız. Hadi başlayalım. Açıyoruz arkadaşlar. Ay. Çok heyecanlıyım.
Bunun neresine heyecanlısın anla.
Çok güzel. Ben açılışını yapayım o zaman.
Aa, neresi heyecanlandı ya?
Sen yap açılış.
Direkt şuradan alıyorum. Şuraya koyayım.
Peki örnek bir resim var mı?
Var. Şuradan.
Buradaki resmi mi yapacağız?
Evet.
Tamam.
İki tane de siyahımız var.
Arkada.
Şimdi şuradan açalım. Cımbızımız neredeydi bakalım?
Burada.
Nerede? Ha, tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi biraz yardım al istersen.
Şimdi şuradan çıkarsak. Heh, çıkardık arkadaşlar. Kırmızı.
Pembe.
Kırmızıyı aç bakalım.
Bak.
Kırmızı. Çubuk ol.
Saçma bir şeymiş.
Tamam. Şöyle.
Dağıt onu.
Hı, tamam.
Taner nasıl bir şey olacak merak ediyor musun?
Şu an Ela'nın sakallarını merak ediyorum.
<laughs> Sence yapamayacak mı?
Biraz zor gibi ama yetenekliyse yapabilir.
Sen olsan yapardın ama.
Ben kız şeyle ne yapayım be?
Aa.
Döktü üstlerine.
Tozlar hep benim şurama geldi.
Yıka o zaman. Aha. Kaldı harbiden.
Tamam mavi. Mavi de galiba.
Yo, yo, hepsini çıkar önce. Hepsini çıkar.
Tamam.
Tek tek dökmeye uğraşma.
Hepsini çık.
Hepsini, o yuvarlak mavilerin hepsini çıkar. Nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum.
Ben meraktan Ela'nın sakallarını merak ediyorum.
Hı.
Sakarlık mı yapacak diyorsun?
Biraz
Bence çok güzel yapacak.
Bence de.
İnşallah.
Tamam.
Şuradan devam et. Bak şu yuvarlaklardan da. Bak kenarları görüyor musun?
Bak şurada da var.
Burada bir sürü mavi var.
Baloncuk onlar öyle düşün.
Görüyor musun? Kenardaki.
Burada da var bir tane.
Şunları çıkar hep. Bak şu. En son çıkar. Sola çıkanları çıkar.
Biraz da bana yardım et.
Öyle dur. Dur şimdi ben devam edeyim. Ya ben devam.
Bunları da sen çıkar.
Çıkarmak zor mu?
Zor değil.
Hı hı.
Bence zor gibi.
Sen çıkartamıyorsun da bundan.
Çıkmaz öyle.
Evet sen.
Bunu böyle çıkartacağım. Çok kolay çıktı.
Çıktı.
Şimdi şu küçüklerde de var bak.
Mavileri de
Şurada da var.
Şunları ablan çıkarsın. O küçük olanları. Şurada da var ablası bak iki tane.
ben dökeyim.
Abi şefe abla yaptın mı lan?
Maviler bitti mi?
Bitti.
Bakıyorum. Aa, kıyafeti de maviymiş.
Daha çizgi de var.
Çok mavi var mı?
İyi dur, tablet burada hazır dursun da hemen gelip abone yatarız.
Az var.
Çizgi şey siyah.
Mavi.
Kıyafeti de var mavi, ona göre kullan. Hepsini eşit renkte yani eşit göndermişler renkleri.
Çok iyi olmadı ha.
Şöyle biraz yayalım. Hı.
Baba çıkardım.
Şunları da yayalım. Yapışkanlar çıkmaz babacığım da.
Çıktı bile.
Çıkıyor mu?
Hı hı.
Biraz daha dök istersen şunların üstüne. Az az dök.
Ya sen stres arttı, panik oldu.
Stres mi arttı?
He?
Stres yönetimini yapamıyor mu?
Dedi ya şimdi.
Şurada
Oldu ya.
Ama bak mavi yuvarlaklar oluşmaya başladı yavaş yavaş Taner.
iki tane kaldı. Üç tane.
Bak.
Ama daha yeni başladı.
Zor kısımlar yeni geliyor değil mi?
Daha kolay görünüyor.
Tamam, en son dökersin onlar. Şimdi bence büyük kısım neresi var?
Saçı var.
Yine
Kıyafeti ve saçı.
Aynen saçı var, bir de gövdesi var galiba.
yani kıyafetini
Kaya. Bence saçını yapsak daha mantıklı var.
bak şu saçının ucundaki pembelik de var.
Bence ilk önce dudağını yapalım.
Bak şurayı unutmuşsun babacığım.
Burası da var.
Aa, ben de göremedim.
Gördün mü? Evet. Yukarı doğru çek. Bitmeyen tarafa doğru. Çok güzel. Tamam.
Tamam.
Kıyafeti de kopardın. Tamam.
Mavi.
Bir de kıyafetin bir V yakası var.
Şurası bir de burası var.
Yani orayı istersen aynı renkte yapmak zorunda değilsin aslında.
Kolları var.
Şu kıyafetin V'si var ya babacığım.
Şurası da var. Hı.
Şu. Bak.
Orayı pembe buraya.
Göstereyim. Şu bak. Şurası mavi aslında.
Şurası.
Ama sen istiyorsan başka renk yapabilirsin.
Hı.
Var mı başka renk?
Başka renk. Evet.
Var burada.
Yeşil falan var mı? Yokmuş.
Yeşil yok.
Ha, tamam.
Burayı tam dökmemişim.
Bak şuralar pembe. Şu kolu pembe. Şurası ten rengi. Şurası pembe.
Evet.
Şurası mavi.
Şurayı mavi kullan.
Biliyorum.
Mavi başka açılacak yer var mı ablası?
Burası.
Tamam. Şurayı ve şu parçayı aç istersen.
Tamam. Sen de dökmeye başla ablam.
Abi bizim
Yok, bitsin en son.
Buraları.
Çok zor.
Bir de kravatının galiba tam ortasında bir mavi var. Ama hangisi o? Kalp olan mı? Evet, kalpte var bak.
Burada mı?
Aferin.
Hı hı.
Yakaladın orayı.
Burayı çıkartamaz.
Çıkar.
Çıkardım. Müthiş.
Aa, göremiyorum ki.
Tamam.
Burası da pembe.
Orayı da mavi yapıyorsun.
Evet, orası tamam.
Tamam. Çıkar orayı da.
Dur dur. Ön taraftan devam et.
Hı?
Kendine doğru. Bir de burası var. Tamam.
Mavi.
Aferin. Böyle devam et.
Nasıl oluyor Taner? Sen jüri üyemiz ol. Uzaktan izleyen olarak.
Kalbi de var.
Fena değil. Şu an en büyük yer saç ve ilk önce kıyafet yapmaya başladım.
Bir şey olmaz. Diğer tarafları dağıtırız. İyi.
Aha!
<laughs>
O boş mavi gitti.
Evet, mavi yetebilecek mi?
Bir de en sevdiğim renk.
Şurası da var.
En sevdiğin renk mavi mi?
Bir de yeşil.
Senin ne renk Ela? En sevdiğin renk?
Pembe mer bence mor.
Hayır. Bütün renkleri seviyorum.
Bütün renkleri ayıramayız değil mi birbirinden? Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Burası da var.
Şimdi mavi kullandık. Yine mavi içinde kalsın.
Sonlara
Tamamlarsın sonradan babacığım düşenleri.
Tamam.
Şimdi istersen kolundan devam et istiyorsan.
Bence çizgi... Tamam.
İstiyorsan da saçına git.
Kolu ten
Sen bilirsin.
Oo, bir yıl
Ben ilk önce kolundan devam edeyim.
En son yüzünü yap istersen.
sonra.
Bir dakika. Devam ediyorum.
Evet sayın seyirciler, şu an öyle büyük bir iş başarmak istiyorum.
Yaptım.
Ya ne yapak?
Diğer kolu.
Alkışlayalım mı Ela'cığım, ne yapak ya?
Burası da var. Eyvah, yanlış yere çıkardım. Geri yapış. Neresi var başka?
Şurası.
Saatler sürecek gerçekten.
Yaptım.
Zor bir şeye benziyor değil mi?
Dur bir dakika.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok canım.
Her şey zaten sen yapmak zorundasın sanki. Öf, ben burada bağımı bekliyorum.
Dur.
Bu video bayağı uzun sürecek belli. O ne lan? Ten rengi mi? O her yeri yaydı.
Tamamdır.
Hı.
Mesela çok Doğru.
Oh, leblebi tozu gibi bitti resmen.
Tamam. Şimdi yüzüne geleyim.
Gelecek neredeyse. Ne yapayım?
Koyma. Bekle.
Hı?
Koyma. Tamam.
Bu renk çok güzelmiş değil mi?
Hı. Çok sıkı oldu. Diğer tarafı da var.
Dur bir dakika.
Hı. Çok sıkı oldu burası.
Tamamdır.
En çok orası zaten ön plana çıktı değil mi?
Hı.
Hadi ya. Çık. Çıktı. Hadi ya.
Ön çıktı oldu.
Bekle be. Oldu mu?
Hı.
Bence çok güzel oluyor.
Şuraya yapalım. Saç.
Orada bir şey yok ki.
Orada
Cımbız. Tamamdır. Buraya pembe tonlarından. Tamam. Ay çizgi çıkarttım. Çizgi yapış. Çizgi çıkıyor.
inceldikçe zorlaştı değil mi?
Evet. Şuraya hangi renk tonları?
Şu an.
Tamam. Nasıl istiyor?
Tamam. Şimdi yüzüne geçiyor musun artık?
Dur şuraları da azıcık da ay açık pembeymiş bu.
Bir şey
Koyu pembe. Şimdi yüzüne geçeceğim.
Ten rengi hiç belli olmuyor ama. Değil mi?
Çok belli oluyor. Tamam.
Açık belli oluyor. Ay açık kötü oldu ya. Tamam. Ben görmedim zannettim.
Tamam, şimdi gözleri ne renkti?
Mavi.
Tamam, dökelim.
Bakalım.
Parla ince uçtan yırtmaya çalışıyoruz. Babacığım uçlardan çeksene.
Yırtıldı. Hayır hayır, buradan devam et.
Ablası müdahale et.
Yapışmış bu. Bunlar.
Onlar ne renkmiş? Maviymiş onlar.
Ha tamam.
Onlar, sen saça devam et.
Peki saçın burası?
Orayı da çıkaracağız.
Buraları da.
Şurada bir kurdalesi varmış. Kurdaleyi en son.
Kurdale değil.
Sen şimdi saçın çıkan yerlerini çıkardın mı?
Yok.
Şu tokası ne renkti?
Pembe.
Pembe. Koyu pembe kalmadı mı? Neyse açık koy. Saçında belli olmaz. Tamam tamam, elindekini koy babacığım. Diğeri belli olmaz çünkü saçı da şey ya.
Hı.
Evet, çerçevesiz hali bence oldu. Sen ne diyorsun?
Evet bence de.
Ablası?
Bence de oldu.
Sen? Mert? Sen ne diyorsun?
Çerçevesi de bence de oldu.
Mert kaçtı. Çerçevesiz olmadı mı? Çerçevesini çıkaralım mı? Hadi çıkaralım.
Fena durmuyor gibi. Fena durmuyor gibi.
Bence de durmuyor. Ama çerçeve çıkarınca sanki karışacak gibi geliyor bana. Hadi çerçeveyi de çıkaralım. Şimdi son hali böyle oldu arkadaşlar. Şarjımız bittiği için siyah kısımları çekemedik. Umarım beğenirsiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizlere yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.
Hepinize bay bay.
Evet, videoyu beğenmeyen adam da burada, dislike atan arkadaş <laughs> arka planda devamlı devamlı protesto ediyordu bizi.
Şu anda da atarım. <laughs>
Ne düşünüyorsun? Şimdi beğendin mi? Hala beğenmedi. Evet, belli yüz ifadesinden. Ama siz beğeniyorsanız mutlaka belirtin.
Beğen.
Bence de.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Arkadaşlar bugün Winx'in kum
Böyle olmuyor ya.
ne diyeceğim?
Başla.
Video, kem, küm falan filan. Konuşsana. Yayındayız. Evet.
Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videoya mı abone olsunlar? Kanala değil mi?
Ha, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza şuradan abone olabilirsiniz. Tam şurası, şurada, şu, ha burada. Hadi, hadi abone olun. Çabuk, çabuk. Yok orada yok, yok, burada. Burada. Hadi bay bay. Bay bay.